Hocam merhabalar, nasılsınız?
İyiyim Mahir'cim, sen nasılsın?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Ee, hocam e, bugün paratroid hastalıkları nelerdir bunu sormak istiyorum size.
Evet Mahir'cim, paratroid hastalıkları bizim e, Türkiye'de çok sık gördüğümüz hastalıklar. E, özellikle Akdeniz e, ülkelerinde daha sık görülüyor aslında. Yani biz de bunların içindeyiz, çok sık görüyoruz. E, paratroid hastalıkları aslında iki tip hastalık grubu. Birinci grup paratroid adenomları, ikinci grup sekonder hiperparatroid dediğimiz bir başka hastalık grubu. E, bunların ikisi de paratroid ile alakalı hastalıklar. Ee, ama mekanizmaları tamamen farklı. Ee, paratroid nedir öncelikle onu söyleyelim. Tiroidin, tiroidimizin yanında dört tane küçük organdır. Bunlar mercimek tanesi büyüklüğünde e, dört tane küçük organdır. Kalsiyum dengesiyle ilgili işlev görürler. Ee, sekonder hiperparatroid dediğimiz durum e, diyaliz hastalarında gördüğümüz bir durumdur. E, diyaliz hastalarında çok uzun süreç sonunda kalsiyum yüksekliklerine sebebiyet veren, e, kemik yapısını bozan bir durum gelişir. E, dört tane bezin dördünün de büyümesiyle sonuçlanan bir durumdur. E, cerrahi olarak çok önemli kazanımlar sağlayabilir hastaya, sağlayabiliyoruz. Cerrahisinde e, yaparak hastaların kemik ağrılarını e, son derece iyi noktalara getirebiliyoruz. Diyaliz hastaları biliyorsun çok zor bir durumdalar.
Evet.
E, özellikle bu sekonder hiperparatroid gelişinde daha da zor bir durum olmuş oluyor. Fakat ülkemizde maalesef sekonder hiperparatroidi ile ilgili bir farkındalık sıkıntısı yaşıyoruz. Ee, özellikle bu hastalar diyaliz merkezlerinde e, takip ediliyorlar. Diyaliz merkezlerinden cerrahiye yönlendirilmede sekonder hiperparatroid dediğimiz bu hastalık geliştiğinde e, ciddi bir eksiklik var. Daha çok ilaç tedavisi ön planda tutuluyor. Dünyada ise cerrahi artık daha ön planda tutuluyor ilaç tedavisine nazaran. Ee, böyle bir sıkıntımız var. Aslında bu hastalar çok az bir hasta grubu, mutlaka çok büyük bir e, rakamda büyük bir topluluk değil bu hastalar ama e, özellikle Türkiye'de ben cerrahiye yönlendirilmede sıkıntı yaşandığını düşünüyorum. E, ben de yıllarca bu işle uğraştım. E, fakat sayılar, rakamlar, ameliyat ettiğimiz hasta sayıları dünya standartlarının çok altında.
Evet hocam.
Sekonder hiperparatroidi böyle bir hastalık grubu.
Bu bir, bu bir bakış ve algıyla, farkındalıkla ilgili.
Algıyla, özellikle hekimlerimizin de algısında bir sıkıntı var. Diyaliz hekimleri, nefrologlar e, ilaçla tedaviyi Türkiye'de daha çok ön planda tutuyorlar. E, Sosyal Güvenlik Kurumu da buna yönelik bir düzenleme yapmıyor.
Sonuçta karar vericiler aynı ekolden gelen hekimler.
Aynen öyle oluyor. Ee, yani biz Japonya, Almanya, Amerika gibi gelişmiş ülkelerle kıyaslandığında bu konuda cerrahi çok daha geri planda düşünen bir ülke gibiyiz. Ee, öyle olmamalı. Cerrahide daha ön plana çıkması gereken bir süreç olduğunu düşünüyorum kendi adıma ve dünyada da trend böyle, bizde de inşallah böyle olacaktır diye düşünüyorum. Bu bir grup hastalık. Bu çok özel bir grup hastalık. Çok yaygın değil aslında. Sadece diyaliz hastalarında gördüğümüz bir durum. Ee, ve diyaliz hastalarında bazılarında gördüğümüz, yıllar sonra, yıllar içinde gördüğümüz bir durum. Bu çok özel bir grup. Ee, bizim esas gördüğümüz durum primer hiperparatroidi dediğimiz, yani paratroidin o dört bezden birisinin, e, nadiren de ikisinin büyüdüğü, fazla işlev gördüğü bir durum. Bu kalsiyum düzeylerinde yüksekliğe sebebiyet oluyor, veriyor. Ee, ve kemikte erimelere sebebiyet veriyor. Bu kalsiyum düzeyinin yüksekliği çok farklı sıkıntılara sebebiyet verebiliyor. Yani tuhaf sebepsiz kaşıntılardan tutun, halsizlikler, kemik ağrıları, e, işte kendini iyi hissetmemeler, uykuya meyilli olmalar, aklınıza gelecek pek çok bulguya sebebiyet verebiliyor.
Böbrek hasarının da
Böbrek hasarına da tabii ki sebebiyet veriyor. Ee, bunların hepsi görülebiliyor. Pankreas hastalıkları vesaire vesaire. Çok ciddi pek çok şeye sebebiyet verebiliyor. Tanısı kolay. Ee, her gün pek çok yerde kanlar alınıyor biliyorsun. Ve bu kanlarda bir kalsiyum düzeyinin çalışılmasıyla bu tanı konulabiliyor. Kalsiyum düzeyinin yüksekliğine eşlik eden bir de parathormon düzeyi yüksekliği söz konusu olduğunda biz buna primer hiperparatroidi diyoruz, diyoruz genellikle. Ee, ve tanı konmuş oluyor.
tanı konmuş oluyor.
Çok kolay bir şekilde kanla bu tanı konabiliyor aslında. Ee, daha sonrasında da o paratroidin yerini belli etmek için ultrasonografi veya sintigrafi yaparak görüntüleme yöntemleri bunlar. Ee, büyümüş olanın yerini tespit edip cerrahiyle onu çıkartmak şeklinde bir tedavi uyguluyoruz. Yeri belli olduğunda, yani bir primer hiperparatroidi olduğunu farz edelim. Kalsiyumunuz yüksek, böyle tuhaf şikayetleriniz var, artık kalsiyumunuz yüksek. Üstüne bir de e, parathormonunuz yüksek çıkmış. Biz de görüntüleme yöntemi yap, uygulamışız, ultrasonografi veya sintigrafi. Demişiz ki senin sol alttaki fazla büyümüş, senin fazla çalışan o. Biz fazla çalışanı alıyoruz. Diğerleri olduğu gibi duruyor çünkü vücudun normal kalsiyum mekanizmasında görev görüyorlar. Senin sol alttaki fazla çalışıyor, onu alacağız.
E, yeri belli olduğunda çok küçük bir kesiyle tam üzerine düşerek e, çok ciddi bir risk oluşturmadan hastaya, çünkü orası biliyorsunuz ses telleri içinde bir risk oluşturan bir bölge. Onları falan da oluşturmadan rahatlıkla yapabiliyoruz. E, yeri belli olmadığında veya bazen de e, göğüs içinde akciğerlere çok yakın falan noktalarda da olabiliyor. E, o biraz sıkıntılı bir ameliyat olabiliyor bizim için. Bunu ameliyattan önce genellikle öngörebiliyoruz. Hani daha göreceli olarak kolay olacak veya o kadar da kolay olmayacak şeklinde öngörebiliyoruz. Sonuçta çok yüz güldürücü bir ameliyat. Yani o fazla çalışan paratroid adenomu çıkartılıyor ve hastamız kalsiyum düzeyleri tekrar normalleşiyor. O tuhaf şikayetler çoğu zaman kayboluyor. Hani bizim de e, işte yıllardır alerji kremleri süren insanlar var mesela. Hiperkalsemisi var.
Sebepsiz. Evet, bilmiyor.
Bilmiyor, alerji olduğu düşünülmüş, işte cildeye gitmiş falan filan.
Evet.
Sonra o kremleri artık kullanmıyorum, benim hiç kaşıntım falan kalmadı diyor mesela. Ee, işte bu ya benim halsiz, acayip halsizliklerim vardı, onlar geçti diyor.
Evet.
İşte ben uyuyamıyordum geceleri, artık uyuyabiliyorum diyor. Böyle e, hiperkalsemiye bağlı, çünkü hiperkalsemi, o kalsiyum yüksekliği pek çok tuhaf şeye sebebiyet verebiliyor. O, onunla bağlı tüm bulgular ortadan kalkınca insanlar çok rahatlıyorlar.
Evet.
Ee, biz bu paratroid adenomları konusunda çok ciddi de bir deneyime sahibiz. Ee, ben kişisel olarak da çok ciddi bir deneyime sahibim. Ee, Türkiye'de de dünyaya göre daha ciddi bir deneyim söz konusu. Ee, o yüzden hani çok basit bir tetkikle ortaya konabiliyor. Bunlar da yapılıyor aslında. Giderek de sayıları da artıyor. Paratroid adenomu tanısı da artıyor. Ama şunu söylemek istiyorum. Cerrahisinden çekinmemek lazım. Çok yüz güldüren, çok başarılı bir cerrahi.
Hocam yararını bilmiyoruz toplum olarak abi. Ben soluksuz dinledim çünkü gerçekten hani niş bir konu. Hani bizim farkında olmadığımız bir alan.
Evet.
E, tiroidi duyuyoruz, görüyoruz ama e, paratiroidizmi, e, hormonun bu işte hiperkalsifikasyon değil mi?
Evet. Hı hı. Evet.
Yanlış
Paratroid e, büyümesi sonucunda kalsiyumun kemiklerden çekiyor. Yani kemiklerdedir kalsiyum normalde.
kemiklerden çekiyor. Hmm.
E, paratroid fazla çalışıyor, o büyüyor, fazla çalışıyor. Kalsiyum kemiklerden çekiyor. Kanda fazla kalsiyum oluyor ve biz de buna bağlı sonuçlar görüyoruz. Yani kanda fazla kalsiyum olduğu zaman böbrek taşı da oluyor, işte bu kaşıntı da oluyor, gözde de birikiyor, pankreasta da birikiyor.
Hmm.
Her yerde bir farklı bulgu oluşturabiliyor.
Yani ben tabii böyle e, halk e, yani anladığım kadarıyla tabii danışıyorum size.
Evet.
E, burada e, Kalsiyum olması gerektiği yerde olmuyor, kanda oluyor.
Kal- Kalsiyum evet, aynen öyle.
Evet, evet.
Kanda fazlalaşıyor. Kemiklerde olması gereken kalsiyum. Bu mesela tabii ki şu anda çok teknikler her şey rahatladığı için e, işte kan, bir kan biyokimyası, herkes kan veriyor, her yerde kan veriyor.
Evet, evet.
E, kalsiyum yüksekliği çıkıyor. Bu niye kalsiyum yüksek dendiğinde paratormon bakılıyor. Paratormon yüksekliğiyle beraber de bu süreç başlıyor zaten.
Yani evet, sadece bir kanla başlayabiliyor her şey.
Ama başlayabiliyor ve öyle de başlıyor. O yüzden zaten bu kadar yaygın bir şekilde tanı konulup erken dönemde müdahale edebilir hale geldik. Ve bundan tabii kırk elli yıl önce e, böyle bir teknik imkanlar bu kadar gelişmiş olmadığı için insanlar kemik kırıklarıyla tanı konuyor. Böbrekler iptal olduktan sonra tanı konuyor.
Aman yarabbim.
Çünkü bu dışarıda tabii diyalize bağlandıktan sonra, böbrekler tamamen iş görmez hale geldikten sonra, kemikler tamamen kırıldıktan sonra tanı konuyor.
Diyalize bağlandıktan. Aman yarabbim.
Öyleymiş ama şu anda öyle değil.
Biz tabii hocam burada bir çırpıda dinliyoruz, bir çırpıda da anlatıyoruz. Ama tabii ge- gelişmiş tıp teknolojisi ve cerrahi deneyimlerle, deneyimli hekimlerin de katkısıyla artık çok daha erken ve çok daha e, faydasını ön plana çıkarabilecek kötü sonuçlara yol açmadan engellenebilecek bir pozisyona yükselmiş bulunuyoruz.
Tabii ki. Tabii ki. Aynen, aynen öyle.
Bu tabii hem Türk tıbbı için önemli, hem hasta yararı için çok önemli.
Tabii.
Farkındalığı e, oluşturmak adına da bizim bu güzel katkınız için bize verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ediyorum Mahir'cim.
E, tabii e, ben de takipçilerimiz gibi e, sizin sizden çok şey öğreniyorum. E, bu anlamda eminim onlar için de doyurucu bir içerik olmuştur hem YouTube'da hem Instagram'da, I G T V'de. E, hocam eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum Mahir'cim. Kalsiyum düzeylerimize dikkat edelim. Kalsiyum düzeyi yüksekliği, paratormon yüksekliğiyle beraber paratroid adenomun habercisi olabilir. Ve bu konuda bilinçli olalım.
Teşekkür ederiz hocam. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.